Ne oldu? Sesin gelmiyor. Sustun mu? Sustun mu? Tamam sus. Tamam al iç. İyisin işte, hayattasın, al iç. Sus, sesini biri duyacak, al. İç şunu. Aa.
Kötü. Kalbin kötü.
Kız ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Değil. Kalbim kötü değil benim.
Daha karnımdayken biliyordum. Kadere inat. Seni doğuracağım dediğim gün biliyordum. Bir ömür analıkla sınanacağımı biliyordum.
Anne.
Günaydın anne. Ne o? Kızını mı düşünüyorsun? Aman canım. Benimki de laf. Senin bir tane kızın var. O da şu an koynunda.
Ceren.
Günaydın Ceren Hanım. Artık kalk da bir kocanın yanına git istersen.
Artık ben böyle geceleri kaçarım anne koynuna. İlaç niyetine.
Ha, geceleri ananın koynunda yat diye evlendirdiler seni değil mi?
Sen ilaç niyetine ananın koynunda kıvrılırken ben bütün gece senin kocanı topladım. O odaya ya benim yerime Agah Bey girseydi ne olacaktı halimiz? Senin o karnındaki bebek bile kurtaramaz bizi o adamın elinden. Bak bu saatten sonra aklını başına toplayacaksın. Yoksa
Aklımı başıma falan toplamıyorum. O da ilaçlarını alacak. Yoksa ben katil olacağım.
ben avukatla konuşmadan o ilaçları elini sürersen...
Katil olacağım diyorum sana babaanne. Katil olacağım. Neyi anlamıyorsun?
Ceren, dur! Dur diyorum sana Ceren!
Biliyor musun kızımın başına neler geldi? Biliyor musun ben kızımın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Yanlış anlama. Seni suçladığımdan değil ama kurban olayım. Söyle. Anlat. Ne oldu da böyle oldu? Sen biliyorsun. Bir sen biliyorsun. Bir o. Bir Allah. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne olur söyle. Neden yaptı bu deliliği? Neden aldı götürdü seni? Bir şey olmuş olmalı. Bir sebebi olmalı. Allah aşkına. Sana yalvarırım. Söyle. Yalvarırım, bir şey söyle bana. Sen korkuyor musun? Kimden? Niye korkuyorsun?
Ne oluyor anne? Hayırdır? Ben de diyorum ki annem bana küsmüştür. Almıştır başını gitmiştir. Ama burada damadıyla ne kaynatıyorsa gizli saklı. Hayırdır? Ne oluyor sana?
Yok bir şey. Yok bir şey. Senin kızın. Kızın o senin.
Yapmaz. Senin kızın kötülük yapmaz. Benim kızım esereklidir, deli doludur ama içi senin korktuğun gibi değil. Benim kızımın kalbi iyidir. Benim kızım senin çocuğunun annesi olacak. Ah, garip, dur. Ah garip, ah. Bir havlu getireyim.
Ne oldu, korktun mu? Ha? Niye bakıyorsun öyle suratıma? Haberin var değil mi? Biliyorsun. Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi? Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim. Ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni. Anne. Anne. Anne.